Rip Timber muhabbeti. Şimdi ee, hangisinden başlayalım? Önce Timber muhabbetinden başlayalım. Ee, nasıl diyeyim? Timber muhabbetini çok öyle konuşasım yok aslında. Ama tabii ki millet soruyor. İstiyorsunuz, gerçeği öğrenmek istiyorsunuz, olmak istiyor, bu olmak istiyor. Ben e, iki haftadır bu hastane serüvenimde sürekli iğneyi e, işte akşam, sabah, akşam, sabah, akşam, sabah beynim bir böyle bir muallağa girdi ya. Böyle mal gibi oldum. Açıkçası benim etrafımdaki insanlar da bana bu geçmiş, sizlerin özellikle geçmiş olsun yorumlarda, orada, burada, ya buradaki herkes, bu odadaki herkes de aynı şekilde. Ee, yani Solkay da aynı şekilde, Lus da aynı şekilde, ne bileyim Souluslar da aynı şekilde, Ebes de aynı şekilde. Herkes mesela bu benim yakın çevremdeki bu camiadaki, sanal camiadaki herkesin bir şekilde yanımda olmaya çalışıp geçmiş olsun demesi, sürekli arayıp konuşmaları benimle falan güzeldi. Bunlardan bir tanesi bile Timber değildi. Bu bir. Bunu öyle söyleyeyim. O beni üzmüştü zaten. Ben çok muhabbetlerle ilgilenemiyordum. Takım muhabbetiyle çok fazla ilgilenemiyordum bu muhabbetle. Hmm. Normal şartlarda benim en son Timber'la konuştuğum bir farklı bir oluşuma e, vardı. Farklı bir oluşumu onun etrafında kurmak vardı. E, ama bu oluşumu adam akıllı bu sezon değil diğer sezon yapabiliriz muhabbeti vardı. Tabii ki biz bunu koçla da gerek olarak takımla, menajerle de herkesle de konuştuğumuzda ortak fikrimiz şuydu. Dedik ki e, bu çocuğu yani yedekte tutmayalım bu sezon. Çünkü bakın Hamsi takıma geldiği zaman Hamsi takıma oturdu. Çünkü Hamsi bir dönem bekledi. Hamsi'yi bir dönem bekledikten sonra Hamsi'yi biz oyuna e, sokmaya çalıştık ve Hamsi gerçekten oyuna girdikten sonra Allah var. Kendi olduğu pozisyonu çok iyi derecede konumlandırdı. Bunu kimse inkar edemez. Hamsi gerçekten kendisini çok istekli ve çok ısrar eden bir oyuncu. Onun yanı sırasında Hamsi'nin tabii ki üzerine koyarak gitmesi de ayrı bir davaydı. O konulara geçelim. Onun yanı sırasında e, Timber'ın tabii ki okul mevzusu, işte sınav mevzusu, ailedeki olan olayları, işte hafta sonu gel hafta sonu git Gaming House'da onu yap bunu yap muhabbetinde tabii ki bir tık bir tık geriye doğru ilerliyorduk. Çünkü e, çocuğun da elinde olan bir şey değildi bu. Çocukla alakalı hiçbir şeydi. Okul önemli biliyorsunuz. Bir iki bunca zamana kadar e, akademisyen tarafını aile bastırmak istiyor. Tabii ki o haklılar da doğal annelere babaları kendileri, ben değilim anasını satayım. Ben de çocuktaki yeteneğin farkında olup bir şekilde onu öne atmaya çalışıyordum ama e, Hamsi bir tık daha e, sürekli elimizin altında, sürekli e, oyunun içinde olan bir kişi olduğundan dolayı böyle e, Hamsi'nin üzerine yoğunlaştık. Ama bir diğer yandan da e, telefonu alışma süreci vardı. Yeni telefonu alışma süreci vardı. Biliyorsunuz yeni on üç Pro Max'lerdeki muhabbeti onu aktardık. O biraz geç girdi o muhabbete. Çünkü bir tık yedekte kaldığından dolayı. Ve bundan sonra e, hatırlıyorsunuz zaten S iki G Spor'a girdiğimiz fotoğraflarda da, P U B G Mobile'in paylaştığı fotoğraflarda biz sürekli söylediğimiz bir olay vardır. Hatta siz de bunu çok fazla yoruma yazdınız. Abi Timber yok, niye Timber kapak resminde? Yani bu maçta M V P olan Hamsi'ydi ama neden Timber'la bu puan tablosu paylaşıldı? Ya da neden bu birincilik Timber'la paylaşıldı diye sürekli bize dönüşe geliyordu. Biz de diyorduk ki Timber bizim canımız ciğerimiz, biliyorsunuz. Ee, yani biz o nebzede Timber'a bir tık destek çıkmaya çalışıyoruz. Timber hayır, bizle halen daha ve bir şekilde biz Timber'ı tutuyoruz, istiyoruz yani işin içinde olmasını. Onun yanı sırasında ne diyordum ben? Bunu yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum şu an. O yüzden biraz kelimeleri seçmek istiyorum. Çünkü bazı muhabbetler var can sıkıcı. Çok can sıkıcı muhabbeti, hiç beklemiyorum muhabbeti. Ve benim de herkese bunu yorumlarda yazmış zaten. S iki G'den ayrıldıktan sonra e, Timber. İşte Barış abi şey derdi dediydi yayında. Herkes bu takımdan gider, Timber gitmez diyordu. Evet, ben bunu diyordum. Çünkü bu böyleydi. Timber'ın bendeki yeri çok ayrı bir yerdi. E, Timber'ın daha bir olgun olması, daha bir böyle konuştuğumda onunla anlaşıyor olmam. Verse'de de aynı şekilde biz Timber'la e, bütün her şeyi analiz etmiştik. E, ben böyle düşünüyordum. Ben bu şekilde Timber'a ayrı bir değer veriyordum. Ama e, Buni e, şey siz söyleyin. İşte e, bu nedir? Koç'tur. İşte e, Şafak'tır. Babasıyla olan bir muhabbetlere girdi Timber'ın. Ve babasının maalesef, üzülerek söylüyorum bunu, kendini çok yüksek görme dediğimiz insan sınıflandırmasına çok fazla müsaitte olan bir insan ki ben hiçbir zaman saygısızlık yapmadım, asla da yapmam. Ee, biliyorsunuz ben büyüklere karşı elimden geldiği kadarıyla saygılı olmaya çalışıyorum. Ee, yayında da aynı şekilde böyle olmuştu. Keza onunla tanıştığımız zaman. Ee, yani onun bizim takımla konuştuğu muhabbette, iletişimdeki olduğu muhabbette ben Barış'la görüşmek istiyorum. Barış'la görüşeceğim. Ben patron adamım. Patron adam patronla görüşür. Patron adam muhasebeciyle görüştüğünü hiç gördünüz mü diye. Bu aşağılamalar bize göre hoş değil. Ya burada biz Mami'yi gömüyoruz, gömüyoruz, gömüyoruz ama Mami'ye bir şey diyelim, ciddi alma bir şey diyelim, alır götünden kan alırım yani, harbiden söyleyeyim. Biz de öyle aramızda küçümseme, büçümseme buna benzer muhabbetler olamaz. Eğer bu S iki G bünyesindeyse, Mark bünyesindeyse ben bunun çok fazlasıyla arkasında dururum. Buna Oğuz ne yapıyorsun abicim? Ee, peki neden o çaka postu atılmaz, story atılmaz? Bir dinle. Anlayacaksın zaten neden olduğunu. Ee, ben kendi kararımı ve benim kendi e, olayım. Eğer birisi linçlenecekse burada beni linçleyeceksiniz. Başka birisini değil, takım değil. Ben böyle olmasını istedim. Gerekirse ben story'de atmak istemiyordum. Hiç gerek duymadım. Hastanedeyim. Bu muhabbetleri dönüyor. Bana bunu söylemiyorlar. Bana bunu söylemelerinin nedeni ben çünkü zar zor konuşabiliyorum insanlarla. Boğa- konuşamıyorum. Boğazımdan konuşamıyorum arkadaşlar. Uyandıktan sonra ben boğazımdan konuşamıyordum. Gerçekten konuyu yutkunamıyordum. Lan oğlum, çorba içmek bile bana işkence geliyordu. Bu ne demek biliyor musunuz siz? Bu acıyı bilenler bilir. Çorba içemiyordum ya. Kimdi? Burak mıydı? Yiğit miydi? Babam mıydı?
Yiğit'le babamdı. Yiğit'le babamdı. Ee, çorba içeceğiz. Ben serum yemeye gittim. Hastanede dedim ki bana vitamin serumu da basın. Çünkü yemek yiyemiyorum. Doktor dedi ki yok ya basamayık edemeyik. Bu kadar serumu kaldırmazsın falan. Dedim ben normal antibiyotik serumumu aldım damardan. Döndüm evime geldim. Çorbayı içeceğim. İçemiyorum. Harbi içe ağlayacağım artık ya. Hapımı içmem gerekiyor. İçemeyeceğim anasını satayım. Durdum ter içinde. Dedim ki ya beni acele başka bir hastaneye gidelim. Bari o hastaneyi kandıralım. O hastaneyi kandırdım. Dedim serum merum yemedim ya bana basın serumu falan. Konuşamıyorum çünkü, anlatabildim mi? Ağlayasım geliyor yani. İğrenç bir olay. Ve bu süreçte de insanlarla konuşabilmem çok da beklenemez. Bu e, konularda. Tabii mesaj üzerinden konuşuyoruz. Ya da gecenin saat böyle üçünde dördünde benim ses tonum bir tık yerine geliyordu. Çay, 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 bal, çay, bay, çay, bal, çay. Boğazım biraz rahatlıyordu. Öyle ben size videolar çekiyordum. Ondan sonra geri uyuyordum. Geri uyu- uyandıktan sonra gene boğazım mefta oluyordu. Bu da neden? Onu söyleyeyim size. Burnumda bir devşirme var. Burada kemiklerimde. Burnumda çok incecik bir aracık var. Ve ben uyurken ağzımdan nefes alıyorum. Ve ağzımdan nefes aldığım için benim direkt bademcik bum geri şişiyor. Uyuduğum vakitlerde. O yüzden ben uyku uyumak istemiyordum arkadaşlar. Çünkü uyku uyuyup uyandıktan sonra ağlayarak uyanıyordum. Gerçekten iğrenç bir ağrısı vardı. Ee, tabii bu süre zarfında konuşamıyordum mantıken insan olarak. Ben de bekletiyordum. Diyordum bekletin ya, bekletin. Ne muhabbet bana söylemiyor. Bekletin, bekletin, bekletin. Tabii bu arada bu adam bizimkileri kanser ediyor. Koçla konuşuyor, bununla konuşuyor. Avukatımla görüşürsünüz bundan sonra. Avukatımı arayın. Beni aramayın, benimle konuşamazsınız. Siz kimsiniz? Ben konuşursam patronla konuşurum. Patron adam patronla görüşür. Patron adam muhasebeciyle görüşmez. Gördünüz mü bunu dünyanın hiçbir yerinde? X. Benim oğlum dün çok güzel bir cümle kullandı. Buniler soruyor ki ne kullandı abi? Benim oğlum keyfi ve kahyası ne isterse onu yapar. E, pardon da. E, bu şeye benziyor bu cümle bana göre. E, kız olunca bunun adı farklı bir şey çıkıyor. Erkek olunca da helal olsun. Erkek evladım benim. Helal lan. Sikine kuvvet senin. Helal. Helal lan. Çok iyisin aslanım. Siker tabii benim oğlum. Diyen aile feritlerine benziyor bana bu. Yanlış anlaşılmasın. Benzetme olarak söylüyorum bunu. Ee, kişiye karşı bir şey söylemiyorum. Avukatımla görüşülme muhabbetine hiçbir gram bir fikrim yok. İnsan olan kişi bu sürecimi benim birazcık anlayışla karşılar. Birazcık diyorum ben. Ya da benimle konuşulmuyorsa, benim ekibimdeki birileriyle konuşuyorlarsa bu ekipteki her insan üyesi benim laf hakkıma sahiptir. Bu böyledir. Oğuz nasıl size yayın chatine girip benden habersiz size yayın yoktur diyorsa bu benim yayın açmayacağımı bilip bu söz hakkının onda olduğunu bildiğinden dolayı size söylüyordur. Anlatabildim mi? Hakaret etmeyin. Kesinlikle hakaret etmeyin. Hakaretlik bir olay yok.
Böyle bir şey konuşamazsın. Böyle benim ekibimdeki insanlara konuşamazsın. Hepsi S iki G için canını dişine takmış insanlar. Biz Timber'ı Timber'ından düşünebileceği insanların daha fazla düşündüğümüze inanıyorum. Özellikle ben buna inanıyorum. Eğer bir yerde yanlış yaptıysam, eğer bir yerde yanlış cümle kurduysam gerçekten çok özür dilerim. Ama benim e, etrafımdaki insan maalesef bu lafı hak etmiyor. Çünkü onlar da beni e, temsil ediyor. Ve beni temsil eden insanlar aşağılanamaz. Böyle bir şey yoktur. Ee, ve bu cümlenin üzerine işte bizimkilerin bir sözleşme muhabbeti var. Şimdi biz sözleşmeleri yapıyoruz ama sözleşmeleri e, biz uygun bir çerçevede güvenilir olduğumuzdan dolayı, yani tanıdığımızdan dolayı oyuncular, birbirimize güvendiğimizden dolayı sözleşmeleri hep geciktiriyor. Hep geciktiriyor. Normalde sözleşmenin sene başında yapılmış olma, bu split başına yapılmış olması lazım ve iki split kapsayacak bir sözleşmeydi. Bu split ve önümüzdeki oynanacak splitin sonuna kadar, verse'ün sonuna, verse olacaksa verse'ün sonuna kadar olacak bir sözleşme vardı normalde. Biz bu sözleşmeyi biraz geciktirdik. Uğraşamadık işlerimizden dolayı. Sigortalar, migortalar, cartlar, curtlar bunlar yapılıyor da işte bu sözleşmeyi birazcık geciktirdik. Ee, biz de bunu e, uygun bir mertebede Burak dedi ki ben hallederim. Bu sözleşmede gecikmesin. Ben hasta olduğum süreçte. Sözleşme muhabbeti kuruldu. Bizimkiler konuşuyor sözleşme. Adamlar diyor ki biz sözleşmeyi kabul etmiyoruz. E neden? E biz size mi hesap vereceğiz? E biz istediğimiz takıma gider oynarız. İstediğimiz takıma gider oynarız. Kimseye hesap vermeyiz. Benim oğlum hangi takımda oynamak istiyorsa gider orada oynar. Siz buna karar veremezsiniz. E tamam tabii ki ya biz karar veremeyiz. Tabii doğrudur da yani hani hani biz oynattık yani biz hani bizle bir geldi ya buralara hani hani biz de bir burası iskele babası değilik yani burada. Yani biz de zaten çocuğun hayatını bitirme mantığıyla uğraşmıyoruz. Ee, o yüzden diyoruz ki yani bu sözleşme olması gereken bir olay. Buradaki benim anladığım kadarıyla bu olayda yüksek ihtimalle e, şey muhabbeti. Siz söyleyin. E, başka bir takım var yüksek ihtimalle ve bunun bonservis muhabbetinden korkuldu. Bonservisten kaçınılmak için böyle bir yola girildi diye düşünüyorum ben. Yani hepimizin ortak fikri bu şekilde. Ee, büyük ihtimal başka bir takımla konuşuyor. Çünkü Timber'la konuşulurken bizim koç falan gayet olumlu, gayet ılımlıyız. Birkaç madde var sözleşmede değiştirilmesi gereken muhabbeti dönüyor ama diğer tarafla konuşunca avukatımla konuşun öyle böyle diye bir olay konuşuluyor. Sözleşmede beğenilmeyen maddelerden bir tanesi şu. Ee, bir eğer bir oyuncu Gaming House'a gelmezse işte maaşı ödenmeyebilir. Eğer bir oyuncu şu olmazsa şu yapılmayabilir falan. Ulan zaten kaç aydır Gaming House'a gelmemeleri okulundan ondan bundan dolayı yedek kalma muhabbetinden ondan bundan dolayı maaş ödeniyordu. Ödenmiyordu değil. Ödeniyordu anasını satayım. Ödemediğimiz bir maaş varsa, bir gün varsa bana bunu söyleyin. Bu son maaş ödenmedi.
Bu son ayın. Onu da ben resti verdim. Dedim ki ödenmeyecek. Hayır ya, ne bu? Ya size bu kadar saygısızlık yapılıyorsa sokarlar öyle işe dedim. Ve ben de bu şekilde tarafımı belli ettim. Kesinlikle ödenmeyecek dedim bu ayki maaş. Ee, böyle bir muhabbet oldu. Yani ben anlamadım. Neden böyle bir muhabbet buraya kadar büyüdü? Neden bu sözleşmeye bu kadar takıldı? Sanki biz sözleşmede diğer kulüpler gibiymişiz gibi hissettirildi. Sanki biz sözleşmede bir milyon yazıyorsa bir milyondan aşağı vermiyoruz ulan diyen bir tipiz. Öyle bir şey diyemeyiz. Biz öyle bir şey değiliz. Bizim bir ismimiz, cismimiz var. Bizi bu ortamda tutar sikerler. Anladın mı? Biz bunu kendimize yakıştırmayız. Bunu izleyici de bize yakıştırmaz. Biz böyle bir şey yapmayız yani. Bu yapılabilecek bir şey değil. Bu olay benim gözümde ve bizim kulüp anlayışımızda bu olay bu şekildedir. Oğuz oynuyor mesela. Oğuz bizim oyuncumuz. Bizde sözleşmesi var iki sene. Oğuz bir takım mı istiyor? Ve Oğuz da o takıma mı gitmek istiyor? O zaman beş yüz bin mi Oğuz'un bonservisi? Abicim gelsin hadi kulüple konuşalım. Ne abi sizin bütçeniz? iki yüz bin mi? Tamam, oyuncu gitmek istiyor. beş yüz bini siliyoruz abi, iki yüz bin hadi alın oynayın deriz. Yani biz paranın köpeğinde olan bir tip değiliz. Paranın köpeğinde olan bir tip olsaydık zamanında P U B G Mobile Singapur muhabbetinde tek şart koşuldu. Timber'ın e, saygıdeğer annesi de Singapur'a gidilecek denildi. Biz bunu P U B G Mobile tarafına aktarıp P U B G Mobile taraf dedi ki sikimizde değilsiniz. Böyle bir şey yapmayacak dedi. Ve biz de kendi cebimizden otel ve uçak parasını yüz yüz yirmi bin, yüz elli bin T L'lik bir masrafı kendimiz trak çocuk istedi diye biz kendimiz ödedik. Bunun hesabını maaşından düşmedik. Biz kendimiz kendi isteğimiz için bunu yaptık. Motiveleri yüksek olsun diye bunu yaptık. Bunları mı konuşalım? E konuşmayalım bence bunları. Bunlar hoş değil. Bizim hak ettiğimiz bence bu değildi. Beni siktir edin. Buni çok fazla uğraşıyor Timber için. Koç çok fazla Timber için uğraşıyordu. Ve herkes Timber için çok uğraşıyordu. Bu bu şekilde e, olmaması gerekiyordu. En azından bana yapılsa bile bence o çocuklara yapılmaması gerekti. Benim en son triggerlandığım muhabbet daha bize bu konu gelmeden, tam olarak gelmeden Timber'ın profiline girdiğimde Player for S iki G Esport yazısının silindiğini gördüm. Bana bu mesajlar geldi. Dedim ki what? Hastanedeyim, serum yiyorum, bir taraftan da böyle bir şey. Dedim ne? E be, e bir yazın. Lan gebermedin de. E yazmak zorunda da değilsin. Ha ben gidiyorum ha, hadi. Gebermedim de hadi. Ben gidiyorum. Bir rotasyon verilsin, bunu söylersin. Düşmanın değilik. Bir şey değilik. Ya bu e, kabul edilebilir bir olay değil. Asla da olmayacak. Ben o S iki G Esport yazısını silindiğini gördükten sonra Sinirlendim. Dedim kesinlikle post çıkılmıyor. Kesinlikle hikaye de atılmıyor. Resimli hikaye dediler. Resimli hikaye de istemiyorum. Direkt gidiyor kardeşim. Biz kimseyi zorla tutmayız. Bir oyuncu bir takıma gitmek istiyorsa bunu herkes bu siktiğim takımında biliyor ki bir takıma bir oyuncu bizden gitmek istiyorsa biz diğer kulüpler gibi diğer o bak bunu bilenler biliyor. Hani ben oyuncumu vermem, veremem, etmem, vermem, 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 geveleyen adamlardan değiliz biz. Oyuncu o takıma gitmek istiyorsa oyuncuya diyoruz ki kardeşim gitmek istiyor musun? Bak sen gitmek istiyorsan ona göre konuşacağız. Biz seni zorla burada tutamayız diyoruz. Senin için daha orası iyiyse biz senin için daha iyiyse orası görüşün diyoruz. Biz bunu diyoruz. Ya da bize kulübe gelen teklifleri biz oyuncuya iletmemezlik yapmıyoruz. Bunu bir tane kulüp geçip diyemez. Bir tane kulüp çıkıp desin ki X bir e-spor kulübü ben gittim Barışçı'dan bu oyuncuyu istedim. Oyuncuya götü korktu yemedi bile gidip bu teklifi vermedi. Desin bir tanesi hayır. Bu asla ve asla olmayacak. Ve Timber muhabbetinde de ee, biz de en son galiba Foot görüşmek istedi. Foot'u söyledik. Foot bize yazdı. Görüşmek istiyoruz oyuncuyla. Biz dedik ki biz bir şey diyemeyiz. Bizim bir şey deme hakkımız yok. Bunu Timber'a iletmemiz gerekiyor. Timber'ın numarasını verdik ve Timber, hatta Timber bana o gün döndü yazdı. Dedi ki abi dedi sen mi görüşmemi istedin? Dedim oğlum manyak mısın? Seninle bir kulüp görüşmek istiyorsun. Tabii ki görüşeceksin. İster onaylarsın ister onaylamazsın. Bu senin bir şey. Biz bize geleni sana söylemek zorundayız. Anlatabildim mi? Biz bize gelen muhabbeti sana söylemek zorundayız. Çünkü bir kulüp bunu yapması gerekiyor diye düşündük ve böyle bir şey oldu. O yüzden ee, şeyi çıkardık. Timber'ı çıkardık. Unfollow etme sebebim de o şekilde. Ee, ekipten direkt bizim bütün M A R P üyelerinin çıkması da o şekilde. Hepimizin çıkma sebebi ee, bu şekilde. Onu söyleyeyim. O yüzden bizimkilerin üzerine gitmeyin. Eğer burada yanlış anlaşıldığınız bir olay varsa, linçlenmesi gereken bir insan varsa, siz bunu halen daha yok biz kabul ederiz. Böyle diyebilir tabii ki onlar. Ama çıkartmamanız gerekti diye halen daha boş boş yorum atacak insanlar varsa olayı bilmeden birisine günah keçisi kesmek istiyorsa o benim. Bana söylersiniz. Beni e, göz önüne atarsınız. R I P muhabbetinde de e, <laughs> R I P, R I P söylesini alıyorum kaç gündür. R I P muhabbetinde de takım yeni bir e, değişime gidiyor. Takım yeni bir değişime gidiyor. E, yönetim olarak bu şekilde bir karar alındı. E, R I P yedi halen daha bizim takımda. L F T'si var. Biliyorsunuz Looking for Team devam ediyor. R I P halen daha bir S iki G bünyesindeki olan bir oyuncu. Ee, sadece gelen takım tekliflerine açığız diye bir yol ilerledik. Daha ne yapacağımız belli değil. Bonservissiz mi gitti Timber? Evet, bonservissiz gitti. Alan kulüp kim alıyorsa, kim alacaksa benim varyasyonum bu şekilde. Kimsenin üzerine gü- günah ağırlık bırakmak istemem ama buradaki bu bonservisten kaçınılmasının sebebi büyük ihtimalle alınacak kulüptür.
Kim alacak bilmiyorum o yüzden. Alacak arkadaşa şimdiden bol şans diyorum. Çünkü ben günah keçisini o takımı ilan edeceğim. Bilgi dahilinizde olsun. Çünkü böyle bir muhabbet. Bunun başka bir açıklaması yok çünkü. Biz hiçbir şekilde zorluk çıkartmaya çalışan bir tip değiliz. Asla da olmadık. Bunu da isteyen istediği şekilde konuşabilir. Ee, ben işte unfollow ettim. Yani bir sistem ediyorum ben çünkü. Ufak tefek tripleşmeler. Bakıyorum Discord'dan falan arkadaşlıktan da çıkılmış. Ulan sanki bir düşmanın saydık bunca zaman benim niye haberim yoktu? Yani öyle derim ben. Timber bilir ona karşı verdiği değeri. Benim ona karşı verdiğim değeri çok iyi bilir. Niye böyle oldu bilmiyorum. Aklına kim girdi, ne oldu? Çok o konulara ilerlemeyeceğim. Ama ilgilendirmiyor artık beni. Bonservis parasını maaşa basmışlar. Timber'a seni satmış. Yok. Benim kulağıma aldığım duyumlara göre ee, bunları da biliyoruz. Çünkü gelip bize söylüyor. Büyük ihtimalle bu yayını izleyecekler bazıları. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizin görüştüğünüz kulüpler de bize gelip söylüyor bunu. Diyorlar ki ne alaka? Ya da gidip kulüplere şunun yalanını söylemenize gerek yok. Beni X şu takım istedi de ama ben size gelmek istiyorum diye yalan söylemenize gerek yok. Siz de o X takım istemedi. X takımla da konuşuldu çünkü. İstediniz mi la dedik yani. Hayır ya abi saçmalama şakasına söylenmiştir falan denildi yani, anladın mı? Yani böyle bir şey olabilir mi? Biz zaten tam kadroyuz. Daha ne istiyoruz biz bu kadrodan falan diye yapmayın. Yalan söylemeyin. S iki G bünyesinde çıktınız. Güzel bir kariyerle çıktınız. S iki G olarak değil, sizler S iki G'yi güzel bir yere getirdiniz. Güzel getirdiğiniz bir işi mahvetmeyin. Biz sizi güzel bir yere getirdik demiyorum. Oyuncular S iki G'yi buraya kadar güzel getirdi. O yüzden bu kariyerinizi böyle ufak tefek yalanlarla mahvetmeyin. Rip daha gitmedi. Rise muhabbeti var, çok fazla dönüyor. Rise'la alakalı bir olay yok. Ben o demeyecek muhabbetini yaşıyorum. Bu kulüplerin bizi arayıp bunu söylemesi çok hoşuma gitmiyor çünkü. Evet bizim haberimiz olsun diye söylüyorlar ama çok ben utanıyorum. O kişiler beni arayınca. Bak senin adamın böyle yaptı abi. Ya bilmiyoruz. Bizle alakalı bir şey değil. Kusura bakmayın diyoruz. Ee, Rise muhabbeti yok. Yeni bir analizci gelecek mi? Yeni bir analizci geliyor yolda. Rip de silmiş S iki G takımı bir yoldan. Yani aslında sözleşme niteliğinde L F D'de aslında durması gerekiyor ama sildiyse o normal olabilir yani. Bu olmak zorunda olan bir şey değil. Ee, Rip'le de adam akıllı konuyor. Rip'le de çünkü biraz böyle bir e, o da böyle şey hissetti. Yani benimle onun arasında bir sıkıntı varmış gibi gözüktü ama alakası bile yok. Rip, e, Rip son zamanlarda sadece bir tık e, motivasyon motivasyon olarak bir tık geriye düştük Rip'le ilgili ama e, Rip'in bize kattığı çok fazla bir şey var. İnanılmaz şeyler var. Umarım bu yol doğrultusunda daha da ileriye gidebiliriz diye düşünüyorum. Daha bir oyuncu yok. Görüşmelerimiz devam ediyor. Mental biraz sıkıntı. Mental olay çok sıkıntı. Ee, ben söyleyeyim. Bonservisten kaçan takımları da umurumda bile değil. Ee, onun yanı sırasında ee, Raze muhabbeti çok fazla geldi. Onu tekrardan söylüyorum. Raze muhabbeti yok. Raze'e biz zamanında Foot'tan doğrudur istemiştik. Foot'tan ee, son zamanlarda olan bir şeydi. Foot da bize e, bunun Surreal'da olduğunu, X P takımda olduğunu söylemişti. Biz o X P takıma da gidip teklif vermiştik. İstiyoruz, düşüncemiz var gibisinden. X P takım bize absürt bir fiyat verdi. Absürt bir fiyatın üzerine de saygısızca bir açıklama tweet'e atıldı. Tam hasta olduğum döneme denk geldi. Ee, ama ilgilenemedik ondan sonra. O muhabbet de çok üzücü bir muhabbet. Bir şey söylemek istemiyorum çünkü iki gün sonra YouTube'a video çekecekler gene. Kendilerine açıklama. Allah'ım gene üzerime oynuyorlar. Herkes açıklama, arkadaşa açıklama, açıklama. YouTube'a açıklama yapıyor yani yayında hadi bu konu sorulur. Ben götümden uydurarak cevaplamam bunu. Bana YouTube soruyorlar burada kim ne oldu falan diye. Ama şey muhabbeti hoş değil. Yani gidip YouTube'daki izleyiciyi oynayayım muhabbeti benim için hoş bir muhabbet değil. Hayır, bizim attığımız story'deki muhabbette o bir yanlış anlaşıldı. Bizim attığımız story'deki muhabbette Valorant'ımızın yeni oyuncusu Pova. Ee, Özkan değil mi? Oğuz. Yanlış bilmiyorum ismini bizim çocuğun.
Evet evet. Özkan.
Evet evet.
Özkan'ın ee, içerik üreticisi demiştim. Ne alaka? Ne bu? Bunu dedi anlamadım. Ee, Özkan'ın muhabbetiydi. Pova çok kaliteli bir oyuncu. Çok da güzel bir oyuncu. Ee, İnşallah da güzel işler yapacak Pova'yla. Ben çok umutluyum. Takımın geriye kalan iki oyuncusu kaldı. Şu an güncel kadromuzda olan oyuncular Valorant'ta Padişah, Padi, Vican, ee, Pova, iki tane oyuncu tryout'ta deneniyor, deniyorlar, uyuyorlar. Uyumları güzel. Bakıyoruz. Bir sıkıntı olmasın diye tam anlamıyla bir post atmak istiyoruz. Ee, takımın koçu da L yedi oldu. Ee, L yedi çok da vuran bir oyuncu ama bir oyuncunun aslında L yedinin istediği, yanlış anlatmıyorum herhalde Burak, öyle biliyorum ben. L yedi koç olmak isteyen bir oyuncu, yönetmek isteyen bir oyuncu.
Evet evet.
Ee, o yüzden Emirhan'ı o yönde bıraktık. Koç olmayı çok istiyor ve koçlukta gerçekten yetenekli birisi ve bir oyuncunun koç olması çok çok daha profesyonel bir şey olur bizim için. Pova ile V S altmışım var abi. Valo'da çok efsane. Valo'da bayağı iyi. Ee, L yedi şu an. Bilgi dahilinde olsun. İki oyuncu e, bir şey oluyor. P U B G'de bir transfer olacak mı? Yüksek ihtimalle olacak. S iki G içerik üreticileri görüşmeleri devam ediyor. İçerik üreticisi görüşmelerinde e, ha ben size büyük tarihi vereyim. yirmi üçü müydü, yirmi dördü müydü? Alo?
Neyin tarihi acaba şu an merak ettim.
Neyim?
Anan tarihi ne tarihi olacak?
Evet.
Oğuz <laughs>
Hangisi?
yirmi üçü mü yirmi dördü?
yedi
Hayır bak yanlışlıkla bir kelime kullanacaksınız. Siz bir şey patlatacaksınız. Forma diyeyim ben.
Ha, anladım ne olduğunu.
Harbiden hiç bilmiyorum.
Anladım, anladım ne olduğunu da.
Forma, forma, forma. Forma.
Bize söylemedin işte onu.
Forma yirmi üç mü yirmi dört mü?
Ha, forma mı?
Benim aklımda neden, nedense yirmi altı kaldı.
yirmi üçtür o.
Hayır. Ya yirmi üç ya yirmi dördü forma.
Üç o zaman.
A, evet öyle bir şey demişti aynen.
Üç daha yakın geldi şu an.
Ya yirmi
<laughs>
Ömer abi biliyordur o.
üçü ya yirmi üçünde ya yirmi dördünde YouTube üzerinde bir yayın açılacak.
<chuckles>
Bilgi dahilinizde olsun. Bunun reklamını öncesinden yaparız. Ee, yirmi üçünde veyahut da yirmi dördünde bu olay olduktan sonra formalı bir yayın olacak. İlk bin adet satışa çıkacak. Formaların adetlerini söylüyorum size. Galiba elli altmış tane e, X small lansman tarzında olacak. E, üç yüz tane galiba small, dört yüz beş yüz medium, e, yo dört üç yüz mü dört yüz medium, üç yüz large, galiba bir iki yüz X large, işte X X large, iki X large'da galiba bir elli tane altmış tane olacak. Onu söyleyeyim.
Totalde bin mi? Onu söyle.
Binin üzerinde çıkıyor ya. Binin üzerinde çıkıyor da bin diyoruz biz.
Çıkıyor tamam.
Bin ama. Bine yakın bir şey olacak. Binin civarı olacak. Bilgi dahilinizde olsun. Fiyatlar uygun. Kahpe dövize inat. X small'a gerek yoktu bence değil. X small giyenler var. Arkadaşlar onun yüzden az sayıda yaptık onu da. Yok demeyelim yani, anladın mı? X small illa isteyen vardır. Ben şahsen çocuğum olsa ben alırım X small'u çocuğa giydiririm yani.
O yüzden az. elli altmış tane.
Çok da kral olur.
Anlatabildim mi? Ee, iki yüz elli T L olmayacak. Daha ucuz olacak diye biliyorum. Tabii döviz hakkında çok bir konuları söyleyemiyorum ama iki yüz elli T L olmayacak, merak etmeyin. Ama inanılmaz kaliteli, inanılmaz kumaşı, dokusu, her şeyi çok iyi. Formanın her şeyi çok iyi. Ben oversize tarzı bir form, yani ee, numune olarak ben oversize bir tişörtümü yolladım. Dirsek kapanmalı. Dirseğime kadar kapanan bir tişörtümü yolladım. İnşallah onun oversize'ını, yani onun size'ını alarak yapacaklardı. İnşallah öyle o formda yapılır. Öyle yapılırsa çok beğeneceksiniz. Custom olarak yapılacak mı? Custom olarak yapılmayacak ya. Hayır. Custom daha sonra girer işin içine. Değil mi? Bilmiyorum.
Bir
Herhalde.
Aynen abi aynen aynen. Custom yok ya en başta.
açılış yapalım da onlar sonradan olur.
Custom daha sonra olacak. Custom olayı çok daha sonra olacak.
Bin zaten en başta bir görelim durumu biz daha bir herkes de görsün durumu diye.
Evet.
En başta bir bin size'lı custom olursa sonradan olur tabii ki.
Custom muhabbetinde, custom muhabbetinde e, ilk bin formanın güzelliği şu. İlk bin formada güzellik olan olay şu. E, sponsorlar yok üstünde. Anlaştığımız sponsorların hiçbirisini girmiyoruz üstüne. E, o şekilde olacak. Ondan sonraki formalarda sponsorlar olacak. Ve ondan sonraki formalarda custom olacaksa custom olacak. Ve içerik üreticileri de burada muhabbetini açayım. E, yolladığımız kişileri bir kutu yollayacağız. Ee, içerik üreticileri güzel bir kutu yollayacağız. O kişi, o, o kutular kime gittiyse anlayın ki onlar bizim içerik üreticimizdir. Öyle söyleyeyim. Onlar zaten kendilerini paylaşıp etiketleyecekler. Ee, orada göreceğiz. Çok güzel böyle yani nasıl Valorantçılar işte Les Benjamins'le anlaşıp bir güzel bir kutu yolladılar ya. Biz çok daha güzel bir kutu yollayacağız. Böyle bebek gibi.
Çok güzel olacak ya.
İşte böyle güzel böyle figürcük mügürcük tatlı tatlı şeycikler olacak.
O içerik üreticilerini orada göreceksiniz. Coffin mi? Bakalım. Hayırlısı var bir hayalimiz. Tabii ki.
Acaba kutumuzda kofi mi var?
Acaba kutumuzda Coffin mi var? Coffin, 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 Ko.
Bana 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 bir paket geldi, üstünde sex shop yap- yazıyor. Açmadım. Siz mi gönderdiniz onu?
Hayır abi, başka bir şey o. Yanlış yer o.
Senin farklı bir yer içerik üreticisi olarak almak istedi. Biz değiliz kardeşim o. Sonunda hap mı var onun?
Belki açmadım daha, bilmiyorum.
<laughs> Sonunda hap varsa Asım seni yabancılar keşfetti büyük ihtimalle biz. <laughs> Ya yok, ben Asım'ı çok isterim. Yani S iki G, ya S iki G yazmasa da isminde yani ıı, taraftarların bir tanesinin içinde Asım olmasını ben çok isterim. Yani bu camiada benim ilk zaten göz ağrılarımdan bir tanesi Asım. Kendisi çok iyi biliyor. Ben Kofi'nin ilk, ilk izlediğim videoyu izledin mi sen? Seni izlediğim videoyu.
Ee, İzlemişimdir abi.
Şey diyorum. Lan oyun o kadar bir yavaş geliyor ki bana. Eski oyuncu ya. Şimdi yeni oyuncuları bana izlettiler. Ulan eski oyuncuyu bir gösterdiler bana. Eski oyun, eski optimizasyon. Lan diyorum bu çocuk yavaş oynuyor. Ama herkesi vuruyor. Lan herkesi vuruyor. P K'da bir fight'ı var. Herkesi vuruyor, iniyor. Çat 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 onu vuruyor, bunu vuruyor falan. Lan dedim ya, bilinç yedim o zaman Asım. Görmen lazım. Ya siz tabii ki bu adama sene üç yüz altmış beşteki videoyu izletirseniz tabii ki bu adam böyle tepki veriyor. Adam akıllı videosunu izletin lan dediler. Bir izledim. <laughs> Dedim ki okey. His name is Coffin yani. Tamam.